Arkadaşlar merhaba. on Ocak iki bin yirmi bir gününden hepinize iyi günler dilerim. İlk defa bir iddaa yayınıyla karşınızdayız. Bugün e, kendimce üç karşılaşma belirledim ve bu karşılaşmaları değerlendireceğim sizlerle. İlk karşılaşmamız bir basketbol mücadelesi. Saat on yedi otuzda başlıyor. Anadolu Efes Galatasaray mücadelesi. Anadolu Efes geçen sene hem Türkiye'nin hem de Avrupa'nın en iyi takımıydı. Malum pandemi nedeniyle liglerin bitirilmesi en çok Anadolu Efes'e e, olumsuz olarak yansıdı. Açıkçası bu sezona çok iyi giremediler. Bunda Larkin'in e, sezona sakat girmesi ve koronavirüse yakalanması çok önemli bir yer tuttu. E, fakat e, son karşılaşmada Asvel karşısında Anadolu Efes'i biraz daha iyi gördüm. Hem Micić'in hem de Singleton'ın e, yükselen bir performansı var. Larkin'in de yavaş yavaş kıpırdanmasıyla beraber Euroleague'de e, geçen seneki günlerini aratmayan bir performansla bir galibiyet elde ettiler. E, Galatasaray'a gelecek olursak Galatasaray bu sene çok atıp çok yiyen bir takım. Onlar da hoca değişikliğinden sonra e, biraz daha savunmayı ikinci plana atıp daha çok sayı atmaya yönelik bir takım oluşturdular. Son gelen üç takviye ile beraber özellikle mesela e, pot altındaki daha çok savunma yönüyle ön plana çıkan Alex Theis'ı gönderip Asem Mari takviyesi de e, bu planın dahilinde oldu. yüz elli dokuz buçuk sayı üstüne bir elli oran veriyor. Ben açıkçası Anadolu Efes'in doksan yüz sayı aralığında atacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın da buna altmış beş yetmiş sayılarla karşılık verip e, bu maçın yüz elli dokuz buçuk üstünden üst olacağını düşünüyorum ve bir elli oranı var. İkinci karşılaşmamız e, Türkiye Süper Ligi'nden bir futbol karşılaşması. Hatayspor Beşiktaş karşılaşması. E, Hatayspor ligde dikkatleri üzerine çeken bir takım. Her ne kadar e, kendi sahasında Trabzonspor'a gol atamamış olsa da or- maçta da önemli pozisyonlar buldu. E, Mehmet Diouf bu maçta oynayıp oynamayacağını bilmiyorum. Son maç sakatlanıp çıkmıştı ama Boupendza çok formda. Yine e, Akintola önemli oyuncuları. Kendi sahasında pozisyona girmekte çok zorlanmayan bir takım Hatayspor. Beşiktaş her ne kadar beş maçtır kendi e, ligde gol yememiş olsa da ben bu maçta bu serinin kırılacağını düşünüyorum. E, aynı zamanda Hatayspor kalecisi Munir'in de e, kırmızı kart cezalısı olduğundan dolayı Hatayspor defansının da bu e, bu sebeple aksayacağını düşünüyorum. En azından e, gol yeme adına. Ve bu karşılaşmada bir elli oranıyla karşılıklı gol var tercihini e, ön plana çıkarıyorum. E, tercihim bir elli ve karşılıklı bir elli orandan karşılıklı gol var olacak. Üçüncü karşılaşmamız yine İspanya Basketbol Ligi'nden Unicaja Malaga Baskonya maçı. Bu maçta yirmi otuzda. Unicaja Malaga bu sene İspanya'nın en üstü takımlarından birisi. Juventud Badalona ile beraber aşağı yukarı her maçı üst oldu. Özellikle mesela e, çok şaşırdığım bir maç vardı. Ligin en altçı takımlarından birisi olan Betis karşısında bile normal e, süresinde iki yüzleri buldular. Maçı uzatmaya götürdüler. iki yüz yirmi beş sayı o kısır takımda kısır takımla oynadığı maçta bile çıkartabilen bir takım. Çok gerçekten tempolu oynayıp e, sayıya yönelik bir takım. Baskonya'da zaten e, genlerinde çok e, sayı atıp çok sayı yiyen bir takım. Euroleague maçında bir önceki C S K'yı mağlup ettikleri maçta da e, yine bunu gösterdiler. E, son topa giden bir karşılaşmada yüz yetmiş civarı sayı çıktı. Burada da yüz altmış iki buçuktan bir elli orandan en düşük baremden e, üst almanızı öneriyorum. Tabii bu e, basket baremlerini e, yükseltebilirsiniz. Efes Pilsen'in, Anadolu Efes'in e, daha yüksek oranından da alabilirsiniz. yüz altmış iki buçuk, yüz altmış üç buçuk gibi. E, aynı şekilde Baskonya maçında yüz altmış beş yüz altmış altıları zorlayabilirsiniz oranları arttırmanız için. E, burada mesela bazı diğer ön plana çıkan maçlar da var futbol maçında. E, futbolda. Örneğin Juventus Sassuolo maçı bir yirmi beş oranı var. Kuponunuzu arttırmak isterseniz arttırabilirsiniz. E, çünkü Juventus'un ben açıkçası Sassuolo her ne kadar iyi bir takım olsa da Sassuolo'yu geçeceğini düşünüyorum. Çünkü Sassuolo bir tık yukarıdaki takımlara karşı özellikle Inter, Milan, Atalanta gibi maçlarda o puanı alan ve diğer takımları ezip geçen Sassuolo'nun bu oyunlardan uzak olduğunu gördüm. Yani seviyesi takımların yükseldikçe Sassuolo bu maçlarda zorlanıyor ama ben bunları kuponuma yazmayacağım. İlk verdiğim üç kuponu kuponuma yazacağım. Sebebi ise şu, her zaman için unutmayın, az kazanmak hiç kazanmamaktan daha iyidir ve e, futbol maçlarında mümkün olduğunca taraf bahsinden uzak durmaya çalışıyorum. Eğer ne kadar maç garanti gibi gözükse de, kağıt üstünde garanti gibi olsa da e, matematiksel bir hesap yaptığımız zaman üç ihtimalli. Daha çok e, bahis oynayan arkadaşlara şu tavsiyede bulunabilirim. üç ihtimalden ziyade iki ihtimalli bahislere yönelin. E, yani en azından matematiksel olarak baktığınız zaman gelme ihtimali yüzde elli zar gibi düşünürseniz. Çünkü e, yani çok garanti bile olsa mesela bir sıfır beş, bir sıfır on bile olsa o maçın Yani sıfır bitmeyeceğini veya iki bitmeyeceğinin garantisi yok. Şeyinizi art, e, kazanma ihtimalinizi düşürmüş oluyorsunuz. Fakat mesela karşılıklı gol var veya gol yok bitme ihtimali yüzde elli. Her zaman bu şekilde değerlendirin. Daha çok böyle kuponlarınızda alt üst veya karşılıklı gol bahsini oynamayı ihmal etmeyin. Hem basketbolda hem futbolda. Basketbolda da e, normalde uzatmalar dahil oluyor genelde artık yeni sistemde. Ama e, uzatmalar dahil oynayın, oynamaya çalışın. Çünkü çok da aşırı bir fark etmiyor oranlar. Çok hani beraberlik ihtimali çok düşük olduğu için. Ama o düşük ihtimal yüzde bir de bile olsa, binde bir bile olsa bazen gelebiliyor. En azından bu ihtimalleri devre dışı bırakın. Ee, kazançlı bir gün dilerim. Üç karşılaşmamı tekrar hatırlatayım. Üçü de bir elli orandan. İlk karşılaşmamız on yedi otuz Anadolu Efes Galatasaray maçı yüz elli dokuz buçuk üstü. Ee, ikinci karşılaşmamız Süper Lig'den bir futbol maçı. Hatayspor Beşiktaş karşılaşması karşılıklı gol var. Üçüncü karşılaşmamız ise yine İspanya Basketbol Ligi'nden Unicaja Malaga Baskonya maçı yüz altmış iki buçuk üstü. Dediğim gibi basket maçlarında e, oranlar sizi tatmin etmiyorsa birer ikişer sayı üst baremlerini arttırabilirsiniz. E, bol şans dilerim hepinize. E, sağlıklı günler dilerim. Kazançlı ve sağlıklı günler dilerim tekrardan. Aynı zamanda arkadaşlar e, kuponu inşallah kazanırsınız. E, kuponu kazandıktan sonra e, beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. E, kendinize iyi bakın. Tekrar e, yeni iddaa videolarında buluşmak üzere.